Selamlar. Bir pivot tablodan hesaplanmış olan herhangi bir değeri nasıl alabiliriz? Şimdi burada ilk önce bir pivot tablo oluşturuyorum. Buradaki ekle alanına gelip pivot tablo deyip mevcut sayfada bu kısmı seçip bir tane pivot tablo oluşturuyorum. Satırlara burada şuraya personel yazalım. Her bir personelin 2011 ve 2012 yılındaki satış değerlerimiz var. Satırlara geldim. Şurada şu an hala tamam. Personel olarak geldi bu kısım. Değerler alanına gelip satış adetlerini ekliyorum. Şimdi benim ihtiyacım olan bir de yukarıda ben toplam satış adedi dediğim bir senaryoda ben buraya referans olarak şunu verdiğim zaman 2453 değerini burada bulduk. Tamam, herhangi bir problem yok gözüküyor şu anda. Filtre alanına geliyorum. Personelleri ekliyorum. Temizliyorum. Adem ve Ahmet'i seçiyorum. Bakın bu değer doğrudan gitti. Çünkü neden? Bizim referans vermiş olduğumuz hücrede değil artık. Daha dar bir alana sıkıştırdık bunu. Referans vermiş olduğumuz hücrede boş gözüktüğü için buradaki değer boş gözüküyor. Şimdi buradaki tüm personelleri tekrardan seçelim. Burada tekrardan toplam satış adedi diyorum. Get pivot data diyorum. Şimdi bana bir değer adı vermem gerektiğini söylüyor. Buradaki satış adetlerini daha kolay okuyabilmemiz için satış adetleri olarak değiştirelim. Buraya geldim. Get pivot data dedim. Değer adı satış adetleri dedim. Burada herhangi bir hücreye tıklıyorum. Yani pivot tabloyu tanımlayabilmek için. Bakın 2453 değerini bize getirdi. Şimdi geldim burada. Gene filtreledim. Bu kısmı. Şöyle yapalım. Buradaki referans vermiş olduğumuz aralığı şuradan alalım. Bakın bize doğrudan 768 değerini, ben burada neyi filtrelersem o da bana doğrudan ilgili değeri getirmiş olur. Yukarıda ise biz referans verdiğimiz senaryoda ilgili pivot tabloyu biz daralttığımızda ya da genişlettiğimizde, genişlettiğimiz senaryoda da bu sefer hatalı değeri gösterir bize. Bundan dolayı pivot tablodan herhangi bir değer alacağımız zaman get pivot data ile alabiliriz. Mesela ben bunu gidip işte average'e çevirdiğim zaman da buradaki değer neyse buradaki değer de otomatik olarak bu şekilde gözükmüş olur. Yani pivot tabloda biz bir takım değişiklikler yapıyor olabiliriz ama en üstte özet bir veri göstermek istiyorsak bu fonksiyonu rahatlıkla kullanabiliriz.